Putin'in işgali bitireceği tarih belli oldu. Ya terk edin ya ölün. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşın 43. gününde Rus birlikleri artık rotalarını tamamen Donbass bölgesine çevirmiş durumda. Rus lider Putin'in işgalin tamamlanması için verdiği tarihin belli olduğu iddia edildi ve Rusya ordusunun Donbass halkına bölgeyi hemen boşaltmaları konusunda gözdağı verdiği bildirildi. Rusya'nın Kiev'i ele geçirme planlarının suya düşmesiyle birlikte birliklerinin yönünü Donbass bölgesine çevirdiği bir süredir savaş gündeminin ilk maddesi haline geldi. Uzmanlar Kiev ve çevresindeki şehirlerde yaşanan yıkımların çok daha büyüğünün bu bölgede gerçekleşebileceği konusunda uyarılarda bulunurken batılı kaynaklar Rus liderin işgalin bitişi için 9 Mayıs tarihini işaret ettiğini açıkladı. Ukrayna Başbakan Yardımcısı da geçen günlerde Rusya'nın tüm askeri kaynağını Donbass'a yönelteceğini, buradaki sivillerin bölgeyi terk etmeleri gerektiğini söyleyerek halkı uyarmıştı. Donbass'taki Severodonetsk bölgesi. Halk evlerinden ayrılmak zorunda kalacak. Irina Vereshchuk, bu kritik uyarıyı yaparken, insanların hayatı tehlike altında olacak ve bizim araya girip onları kurtarma şansımız olmayacak. Bu yüzden şimdiden sivillerin bölgeyi terk etmelerini söylüyoruz. Bu artık ölüm kalım meselesi, sözlerini kullandı. Halk şimdiden ayrılmaya başladı. Öte yandan Rusya'nın yeni operasyon başlattığı Ukrayna'nın doğusunda binlerce kişi evlerini terk etmeye başladı. Ukrayna'nın Luhansk ve Donetsk bölgelerinde binlerce kişi, Rusya'nın bölgeye yönelik yeni bir operasyon başlatmasının ardından evlerini terk ederek batıya gitmeye başladı. Görgü tanıkları çatışma bölgelerinde 80 kilometreyi aşan bir trafik yoğunluğu gördüğünü aktarıyor. Ukrayna'da Rusya'nın hedefindeki Luhansk bölgesinin valisi Serhiy Gayday, burada yaşayan herkese çağrıda bulunuyorum, hala güvenliyken bölgeyi tahliye edin. Hala otobüsler ve trenler varken bu fırsatı kullanın, dedi. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.